Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şuradaki canavarı öldürmeye çalışacağız. Biliyorsunuz ölmüyor. O yüzden ben de birkaç bir şey aldım. Bu ışın yani Meydan diye bir şey böyle. Böyle bir şey işte. M4 62.000 diye bir silah. Böyle. Böyle açılıp kapanıyor. Mesela bu daha güçlü bir ışını. Bu top atan ışını. Arkadaşlar bir şey daha aldım. Çok tehlikeli olduğu için böyle suratımıza da böyle patlatabiliyor. O yüzden bir şey daha aldım. Maske. Maske aldım arkadaşlar. Vallahi şimdi o canavarı öldürme zamanı. Kameraman kamerayı buraya göster ama yüzünü geriye göster. Vurdum. Şimdi gene vuracağım. Bakalım ölmüş mü? Azıcık öldü. Tamam, öldü. Bir de böyle M400 almıştım ama M400 almıştım ama onu da kullanacağım. Sıktım. Bakayım. Evet. Şurada bir şey görüyorum. Yaptım. Arkadaşlar bir video yapmıştım. Yine bir video daha çekeceğim. Şimdi o videoda şarkı söyleyeceğim. Arkadaşlar. Ve kulaklık takıp azıcık bir şey böyle bir oyun kulaklık da takacağım senin için ve bay bay.